Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlere böyle şey düşündüm. Şunu yapacağım arkadaşlar. Mesaj atacağım. Bazı futbolcular var. 5 tane futbolcuya mesaj atacağım arkadaşlar. Sizlerle bu futbolculara mesajlarımızı atacağız. Aralarından bazıları cevap verebilir. Vermeyenler de olabilir. Acaba vermeyenler kim olacak? Ben ilk öncelikle burada da görmüşsünüzdür. Erbatur Ergenekon'la Veli Yiğit'e mesaj atmak istiyorum. İki tanesi o olacak. Veya 5 tane değil, bir 7 tane de yapabiliriz. Hemen geçelim. Önceden de bir keresinde ben Veli Yiğit'e atmıştım. Hafta sonu programına çıktığında canlı olarak. Arkadaşlar şöyle. Abi ben sana mesaj attım, açmadın. Şimdi arkadaşlar biraz mantıksız olacak ama nedenini söyleyeyim. Şimdi hafta sonu programına çıkmış. Erbatur Ergenekon'un her <laughs> telefonunu hep eline alıyor böyle. Herkes mesaj atıyor. Aynı zamanda Veli Yiğit'e de. Sonra ben de dedim bir mesaj atayım. Attım. Trabzonspor Fenerbahçe maçının sabahında. Hafta sonu. Dedim ben de Fenerbahçeliyim abi. Skor tahminim 2-1. Attım ben mesaj. Tabi tahminim de tutmadı. 3-2 bitti maç. Ama yani skor tahminimi attım. Bana bakmamışlar mesela. Mesaja çoğuna bakmıyorlar nedense. Ama neyse attık. İnşallah gelir. Hemen Erbatur Ergenekon'a geçelim. Şöyle Erbatur Ergenekon'a da göndermişim. Gönderdim hemen. 3-1 Trabzonspor Fenerbahçe maçının sonucu diye gönderdim. Nedense Erbatur Ergenekon'un hesabında şöyle bir şey var arkadaşlar. O bir kere mesaj atabiliyorsun. Eğer sana geri dönerse tekrardan atabiliyorsun. O yüzden Erbatur Ergenekon'u saymıyoruz. Hala bir tane. Maça da gitmiş ha. Hemen sonrakine geçiyoruz. Karşınızda Cristiano Ronaldo arkadaşlar. Önceden şey yapmıştım. Dünya Kupası'nı kaybedince olsun bir şey olmaz diye göndermiştim. Şimdi de ben Arda Güler fanı diye gönderdim arkadaşlar. Bakalım cevap gelecek mi?
Evet arkadaşlar, şöyle hemen ona da önceden şöyle bir mesaj atmıştım. Bir dakika, daha öncesi gelsin. Heh. Messi, Messi, Messi. Bravo mu? Öyle bir şey yazmıştım. Şimdi hatırlayamıyorum tam. Annem yazmıştı. Yani Messi kutlamıştım. Sonra ben bir video gönderdim Messi'ye ama tabii internet çekmediği için, çok da uzun olduğu için açmadı. Şimdi Messi'ye yazacağım. Messi Fener'e gel S Ne. Tabii bu mesajı nasıl okuyacak bilmiyorum ama bilmiyorum, okur bence bir şekilde. Evet. Şimdi de şöyle bakın arkadaşlar, bakın ben Lionel Messi oldum. Messi'nin fotoğrafının üstüne kendimi koydum. Evet. Önceden bu Messi yazan şu like'lı, yani mavi like'lı şeyler, bu ne lan? Heh. Mavi like'lı şeylere mesaj göndermiştim. Sonra o mesajı oradan kopyaladım. Çünkü onlar Messi'nin şey kullanırken, ürün satarken ki bazı kanalıymış. Şimdi sırada Arda Güler var. Arda Güler abim beni geri çevirmez diye düşünüyorum. Bakalım aynı olay Erbatur Ergenekon'daki olay Arda Güler'de de var mı? Evet arkadaşlar, tekrardan geri geldim şöyle. Arda Güler'e de abi golün çok güzeldi. Di. Bir dakika, güzeldi yazmadım. Bir dakika, güzeldi. Ama sevincin biraz kafamızı karıştırdı.
Evet, Arda Güler'e de attık mesajımızı. Bakalım bize geri dönecek mi? Hemen şöyle geri geldik. Evet, sıradaki isim. Evet, sırada da tanıdığınız kişi dayım var. Evet, dayım benim dayıma bir mesaj atacağım. Dayı. Bu arada bu videoda en çok cevap gelebilecek kişi dayım olabilir arkadaşlar. Tabi zaten annemle de hep buradan konuşuyorlar. Instagram'dan. Dayı. Benim ant ve ma, bir dakika, böyle yazmayalım. Haftaki haftaya olacak ant ve ma olacak. Bir dakika, şuradan ayıralım. Çok zormuş la. Antrenma gel. Lir mi sin. Gelir misin? Gönder. Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Hemen videoyu bitirmeden Ronaldo'yu da şöyle göstereyim dedim. Onu es geçmeyelim. Belki mesajımızı atamadık. Geri dönemedik. Attık galiba. Hatırlayamıyorum şimdi. Ama şöyle hemen reis yanımda kalsın dedim. Bu arada arkadaşlar videonun sonuna linkini bırakacağım. Dayımın YouTube kanalı var. Murat Karatekin diye. Onu da takip etmeyi unutmayın. Videonun başlığına bırakacağım dediğim gibi linkini. İsmini bırakacağım. Onu da takip etmeyi, aynı zamanda Murat Karatekin Instagram hesabını da takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.